Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Köpek Adam'ın serisini birden 12'ye kadar sıralayacağız. Köpek Adam 1, Köpek Adam 2 tasmasından kurtuluyor. Köpek Adam 3 İki Kedicinin Hikayesi. Köpek Adam 4 Köpek Adam ve Kedi Çocuk. Köpek Adam 5 Pirelerin Tanrısı. Köpek Adam 6 Patilerin Çağrısı. Köpek Adam 7 Toplar kimin için yuvarlanıyor? Köpek Adam 8 Mama 22. Köpek Adam 9 Güç ve Ceza. Köpek Adam 10 Ulmalı Tepeler. Köpek Adam 11 Denizler Altında 20 Bin Fesat. Köpek Adam 12 Kırmızı Patiler. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayınız.